Herkese merhabalar sevgili dostlar. on beş Eylül Cuma İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. E, Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da belirteyim arkadaşlar. İzlemek isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenip dileyenler de katıl üyesi olarak Bursa tahminlerini de yine seyredebilirsiniz. Evet arkadaşlar, İstanbul'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Bursa'da sekiz koşu vardı, onu söyleyeyim. Şart beş bir yarışla başlayacağım. Ee, başlayalım o zaman tahminler arkadaşlar. Dişilere mahsus bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede sentetik pistte izleyeceğiz arkadaşlar bu safkanları. sekiz adet safkanın mücadelesi olacak bu koşu için arkadaşlar. İştirak edecek isimlerden yalnızca bir tanesi e, henüz handikap puanı alamamış olan ve galibiyet elde edememiş olan bir safkan. Geriye kalan isimlerin tamamının galibiyetleri var. Ve tabii ki e, handikap puanları da var gördüğünüz üzere. Bu isimler içerisinde bizim tercih edeceğimiz arkadaşlar ilk safkan son dönemde e, formda gelmese de baktığımızda iyi giden bir isim var arkadaşlar burada. E, Mustafa Çelik'te Mi Prensesa Şükran. Son iki yarışı biraz bozuk ancak şu anda yakaladığı bu grupla birlikte ben iyi gitmesini bekliyorum. O yüzden iki, üç numara Mi Prensesa Şükran bu koşudaki favorim. İkinci at önerim dört numara Şen Ümit. dört yarışlık performansı baktığımızda ikincilik, birincilik, birincilik, üçüncülük şeklinde on sekiz güne veren son. Üçüncü olan safkan bu koşuda öneriyorum. Daha sonra Vedat Abiş ile birlikte Marie Curie beş numaralı safkan yirmi altı gün evvel son yarışını galibiyet elde eden isim bu koşuda yazılabilir durumda. Bu üç at yeterli olur. Yani üç dört beş yeterli olacaktır arkadaşlar. Ancak ekstradan at yazmak istiyorsanız iki numara Mi Princesa Lluvia Ercan Çankaya ile birlikte yazılabilir. Veya e, Müslüm Çelik'le Te, e, Tesoro yedi numaralı safkan tercihen burada kuponlara ilave edilebilir. Evet, gelelim ikinci koşuya arkadaşlar. altı safkanlı bir yarış olacak. on altı handikap dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metrede çim pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu altı safkanın içerisinde bizim favori olarak değerlendirdiğimiz isim Mertcan Çelik idaresinde Seaside Song iki numaralı safkandır. on dört gün evvel ikinci olan isim altı yarışlık performansında da gayet iyi yarışlar koşmuş vaziyette geliyor. Beraberinde Eren Aktuğ'yla Anadolu Rüyası üç numaralı safkan yirmi bir gün evvel son yarışı ikincilikle tamamlayan safkanın bu koşuda şans bulmasını bekliyoruz. Galibiyet için fırsat kollayacak en ciddi adaylardan birisi de o. Üçüncü bir isim arıyorsanız bir numara Akın Sözen'le September yüksek kilosuna rağmen tercih edilebilir. yirmi altı gün evvel altıncı olan safkan son altı yarışında üç kez tabela yaptı. üç kez tabela dışı kaldı. altmış dört handikapıyla grubun en tecrübeli ismi. Ve lakin burada safkanların tamamı üç yaşında olduğu için baktığımızda e, her an her şey değişebilecek durumda. Yani bu yarışı örneğin September e, yani tabela dışı kalmayacaktır ama dediğimiz gibi galibiyet için iddiası var. Örneğin bu yarışı September üçüncü bitirdi. E işte diyelim ki elli dokuz handikap puanındaki Seaside Song bu yarışı kazandı. Ne olacak? Kazanan Seaside Song'a yeni handikap puanı eklenecek. Haliyle belki de September'ı geçecek. Böyle bir durumda e, o zaman da en tecrübeli isim iki numara Seaside Song demiş gibi olacağız. Onun için ben burada bunların çok bir fark olmadığını düşünüyorum. E, burada iki, üç, bir şeklinde üç safkanlı bir sıralama veriyorum.
Üçüncü koşuya geldim. yirmi bir handikap bir yarış. dört yukarı Arap atları bin altı yüz metrede çim pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu koşudaki bizim favorimiz, sizlere naçizane tavsiyemiz on altı gün evvelki ikinciliğiyle birlikte son altı yarışında dört galibiyet çıkaran Safkan Vedat Abiş idaresinde altmış buçuk kiloda Mili Bey üç numaralı Safkan olacak. Bu ismi burada rakip olarak zorlayabilecek olan Safkan baktığımızda arkadaşlar bir numara Çakıl, Onur Öztürk'te ve Gökhan Kocakaya ile Subiki olabilir. Ancak iki Safkan'ın da son yarışlarda birinin altıncı birinin dördüncü kalması ve burada ikisinin de altmış üç kiloda koşacak olması kilo olarak daha avantajlı olan Mili Bey'e yarayacaktır diye düşünüyoruz. Diğer isimlerde rakip olabilecek Yüce Kan elli beş buçuk kiloda kilo olarak avantajlı. Ancak Safkan'ın bu mesafede bir kırk sekizden daha iyi bir derecesi bulunmuyor. on altı gün evvel çim pistte en son kazansa da burada henüz daha iyi bir derecesini görmediğimiz için bir adım şüpheyle yaklaşıyorum ve Mili Bey burada benim favorim olduğu gibi bu şartlardan ötürü tekim oluyor arkadaşlar. üç numara Mili Bey bu koşuda tek. Sıralı ikili zor. O yüzden Çakıl, Subike veya Yücekan'dan birisini tercih edip sıralı ikili oynayacaksanız oynayın. Aksi takdirde oynamasanız da olur diyorum bu koşu için. Çünkü bir de bakın mesela burada bir kırk beş falan gören Ersavaş vesaire var. Özümcan var. Yani ikincilik zor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Dördüncü koşuya geldik. on altı handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı sekiz safkanlı bir yarış olacak arkadaşlar. İkinci altılı ganyan burada başlayacak. Ee, Vedat Abiş idaresinde Free Children dört numaralı safkan bu koşuda ilk önerim. yirmi sekiz gün evvel dördüncü olan safkan daha evvelki yarışlarında da iki galibiyet çıkarmıştı. Daha sonra Gökhan Kocakaya ile bir yirmi üçlere düşebilen bir safkan. Doğu Prensi üç numara son yarış kötü olsa da bir önceki yarışını kazanmış olan safkan bu koşuda yine fırsat kollayacaktır. yirmi altı gün evvel son yarışını kazanan beş numara Adal Görkem Özçelik'li elli bir buçuk gibi son derece düşük bir kiloda start alacak. Bunu avantajı çevirebilir. Yazalım derim. Son olarak arkadaşlar burada ekstradan bir at ilave etmek istiyorsanız isteyen iki numara Big Price Sadık Altay'la yazabilir veya düşük kiloda Ali Kaçmaz'la Markus altı numarayı yazabilirsiniz. Duygu Fatura'nın sahibi olduğu safkanı. dört, üç, beş, üç safkan yeterli olur. İsteyen iki veya altıyı yazabilir. Geçelim beşinci koşu. E, Valasidar koşusu. Kısa vade altı bir yarış. üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metrede sentetik piste çıkıyorlar arkadaşlar. dokuz safkan start alıyor. İkisi eküri olarak koşacak. Yani sekiz at var gibi yorumlayabiliriz altılı ganyan açısından. Arkadaşlar bu koşuda bizim favorimiz Ekürler. Gökhan Babam ve Color of Light ikilisi. Ercan Çankaya ile Gökhan Babam'ı altmış iki kiloda izleyeceğiz ve altmış kiloda Işman Çizik'le Color of Light'ı izleyeceğiz. İki safkanda güvendiğim isimler e, zaten sahibi Hasan Akbulut ve Eren Akbulut bizim akrabamız. Tanıyoruz, atların durumunu da biliyoruz yakından. Burada tabii ki Gökhan Babam bir yarış görecek ama e, onun da kalitesi aşikar. Color of Light'ta zaten yine e, iyi bir performansla gelen bir safkan. Burada kesinlikle Ekürü'nün şansını diğerlerinden çok daha önde görerek burada Ekürü'yü tek olarak atmanızı tavsiye ediyorum. beş numara Color of Light, Burada sizlere tek önerimiz olacak. Sıralı ikili isteyen arkadaşlarımız için burası biraz zor olacaktır, yine belirteyim. sekiz numara Anadolu Prensesi'nin ikincilik iddiası var. iki numara Steelman'in hakeza öyle ve Ekürler'den bir numara Gökhan Babam'ın ikincilik şansı var. Onun için burada birazcık temkinli davranıyorum. Ancak beş numara altılı ganyan için tek diyorum. Evet, burası beşinci koşuydu. Her iki altılıyı da bağlayan bir ayakta beş numarayı tek geçtik. Ve lakin aynı zamanda ikinci altılı değil ama ilk altılı için iki tane de tekimiz olmuş oldu bilginize. Yani ilk altılıda geniş kupon yapabiliriz. altıncı koşu Cahide koşusu grup bir, dişilere mahsus üç yaşlı Arap atları bin dört yüz metrede çim pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz, baktığımızda şöyle gösterelim sizlere, yirmi bir tane e, at start alıyor. Şimdi bu yirmi bir safkan içerisinde bizim tercihimiz nasıl olacak? Gelelim o kısmına. Arkadaşlar öncelikle çok formda gelen ve handikap puanı olarak da zaten kendisinin tecrübesiyle burada bizi gösteren safkanlar var. Mertcan Çelik'le beş numara Hazbalık, beş numaralı safkan. iki numara Mustafa Çiçek'le birlikte Belkıs Ana. Ya bu iki at bir kere zaten avantajlılar. Ondan sonra arkadaşlar yine burada e, son yarışlarında üst üste galibiyet elde eden Hışman Çizik'le on altı numara Öznilay. E, bu isme de dikkat etmekte fayda görüyorum. Ondan sonra yine üç yarıştır galibiyetle gelen Mehmet Salih Çelik'le yirmi numara Tumbul Nazlı. Bu ata da dikkat edelim arkadaşlar. Daha fazla ilave yaparken Halis Karataş'la Melanur on bir numarayı es geçmeyelim. yirmi üç gün evvel son yarışında kazanmıştı. Bu safkana da burada şans verelim derim. Daha sonrasında arkadaşlar fazladan at yazmak istiyorsanız artık buradan sonra sizleri serbest bırakıyorum. İlk altılıda zaten iki tek olduğu için fazladan at yazarsınız diye düşünüyorum. Daha fazla yazmak isterseniz ama ikinci altılı için birazcık daha ufak tutarız. Böyle bitiririz diye düşünüyorum. Geçelim arkadaşlar yedinci koşuya. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz sentetik pist yarışı Gökhan Kocakaya ile birlikte Bright ve e, Görkem Özçelik ile birlikte Sprezzatura. Bu iki safkan burada bir kere öncelikli tutulması gerekiyor. altı yedi öncelikli. Daha sonrasında arkadaşlar Halis Karataş'la Assassino bir numaralı safkan ve Akın Sözen'le birlikte Kando üç numaralı safkan dikkat çekiyor diyebiliriz. altı yedi bir üç şeklinde dört safkanlı bir sıralama bu koşuda sizlere önerimiz olacaktır arkadaşlar. Evet, sekizinci koşuya geçelim. Kısa vade sekiz, dört yukarı Arap atları bin beş yüz metrede sentetik pistte start alacaklar. dokuz safkan start alıyor. İkinci altılı için alternatif tek Halis Karataş Kapriz yedi numaradır. Ancak burada Berke'nin kızı sekiz numara Ayhan Kurşun'la birlikte çok ciddi bir rakiptir. Ve Vedat Abiş'te bir numara Sülümbike çok ciddi bir rakiptir. Yani Kapriz dört yaşında, Berke'nin kızı dört yaşında. Bu iki at birbirine rakip olur ama Sülümbike'yi de unutmamak lazım. Sülümbike kalitesi de burada E, konuşturabilir. Burada bu isimler üzerinden bir oyun yapmayı planlıyorum. yedi sekiz bir diyorum. üç safkan diyorum. Ancak tuttuğunuz bir at varsa mutlak suretle yazın. Yani tuttuğunuz bir at varsa dördüncü bir at olarak ilave edin buraya derim. Bu şekilde burayı geçiyorum.
dokuzuncu koşu e, satış üç yarış arkadaşlar. Bu satışlardaki bir, iki, üç, dört sadece satış miktarı ile ilgili bir şey. E, atların düzeyiyle ilgili bir fark yok. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metrede sentetik pistte start alıyorlar. Arkadaşlar burada baktığımızda on yedi adet safkan var. İkisi ekürü, on altı at var gibi yorumlayabiliriz. Akın Sözen'de Kimono beş numara. Yani Kimono neden burada satılık çıkarılıyor bilmiyorum ama yani on gün evvel ikinci olmuş. Bu yıl beş yarışta da tabela yapmış bir safkandan bahsediyoruz en nihayetinde. İyi bir performans sergilemesini bekliyoruz. Biz altılı kısmına dönelim işin. beş numara Kimono burada ilk önerimiz. Daha sonra Apollonia dört numaralı safkan Ercan Çankaya ile birlikte tavsiye ediyoruz. Mehmet Salih Çelik'le Atlıkaya iki numara kalite itibariyle fark yaratabilir. Dikkat etmekte fayda görüyorum. Bunların haricinde arkadaşlar burada Görkem Özçelik'le London Power Ekürler'den bir safkan on bir numarayı yazmanızı tavsiye edeceğim ve on iki numara Moon and Sun Müslüm Çelik'le birlikte burada son ilavemiz olarak buraya öneriyoruz arkadaşlar size. Daha da fazla atlayacaksanız tercih size kalmış. Tuttuğunuz herhangi bir safkan varsa ilave yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten dokuz koşuydu. Şöyle gösterelim tekrardan. Bu programı bitiriyoruz arkadaşlar. E, tekleri hatırlatmak gerekirse eğer arkadaşlar baktığımızda burada beşinci koşuda ikinci altılının ikinci ayağı arkadaşlar beş numara Color of Light'ı sizlere tek olarak vermiştik. Kaldı ki ilk altılıda bir de ekstradan üçüncü koşuda üç numara Mili Bey'i tek atabileceğimizi belirtmiştik. Evet, diğer videomuz yayındadır. Bursa tahminlerini seyredebilirsiniz. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dileyenler bir de katıl üyesi olarak bize destek verirlerse sevinirim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.